Selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün var ya. Oo abi bu Luna Park değil mi lan? Bu dönme dolap değil mi? Evet arkadaşlar çok acayip bir görevle şu anda. Evet yanımda yanımda kim var biliyor musunuz arkadaşlar? Ben de bilmiyorum. Yanımda sen.
Aa, şurayı tam kilitleyeyim de kimse açamasın.
Ya nereye götürüyorsun beni ya? Anlamadım ki nereye gidiyoruz biz?
Aa, aa, iyi iyi.
Sana diyorum ey çocuk.
Ya ne çocuğu lan, ben koca adamım, bana bana çocuk. Bak seni benim yanımda görevlendirdiler diye şımarma bana, tamam mı? Sen amatörsün, ben de profesyonel.
Ya ben çok korkarım böyle yerlerden. Niye buraya geldik ya?
Şu an sana görevi anlatayım mı?
Ne diyorsun? Niye öyle bakıyorsun?
Ha sen, sen Wilson amcayı tanıyor musun?
He tanıyorum, ne olmuş?
Hadi lan bırak bu işleri. Bence tanımıyorsunuz, ben sana söyleyeyim. Bak Wilson amca var ya genelde.
Gözüm onun yüzünden mahvoldu.
Ha ciddi misin sen?
Evet.
Wilson amca mı yaptı gözünü?
Evet.
Ulan ben onun intikamını almaz mıyım? Şimdi var ya Wilson amca yine birilerini kaçırmış. Tamam mı? Sen burada dur, tamam mı? Şş, ağlama.
Ben gelemem zaten, arabadan çıkamam.
A
Aa, bir sesler mi geliyor? Kim var orada?
ya çok cırtlak sesin çıkıyor ama ya. Şş. Ayşe çok cırtlak sesin çıkıyor. Lütfen sesini çıkarma şimdi, dur. Görev başındayım şu anda. Dur. Wilson amca şu an ne yapıyor? Evet şu an bizim görev yerimiz burası galiba, görev evimiz. Niye açılmıyor lan burası? Oo Wilson amca burayı kilitlemiş.
Ay duyuyor musun beni şu çocuk? Arada bir yanıma gel, tamam mı?
Lan ne çocuğu, ben kaç yaşında adamım lan, saçma bak.
Vallahi hiç tırsıyorum ben, altıma işerim he.
Altına altına işeme bak, o vanı var ya yeni aldım var ya, o minibüsü yeni aldım. Vallahi var ya bu parasını benden çıkarırlar. Sen dur. Dur şuraya saklanayım. Bak Wilson amcanın hareketleri ben ezbere biliyorum, tamam mı? Şimdi kesin bir her yerde anahtar saklıyor ve her yere kamera döşüyor, tamam mı? Sen arabada bekle.
Ne diyorsun?
E duyamazsın tabii, ben tam neredeyim arkadaşlar şu kameralara. O kameralar gelişmiş. Arkadaşlar bu oyunda herkes her şey gelişmiş. Wilson amcanın tipi de değişmiş. O daha atletik böyle sporcu, daha genç. Daha sapasağlam bir adam olmuş ha. Ama ev falan abi ortam çok iyi. Evet burada ne var? Bir kulübe var burada. Evet ne var abi içinde? Kırılmış burası. Burada ne var? Mıknatıs var. Abi mıknatıs varsa kesinlikle ihtiyacımız var. Mıknatıs almamız lazım. Onun için. O su tabancası mı? İyi de su tabancası ben alamıyorum ki. Evet abi buralar hep çakmış buralar. Wilson amca buralar hep çakmış. Buradan bir giriş var. Başka abi her yeri keşfetmemiz lazım. Ayşe! Şş, sakın sesini çıkarma. Wilson amca senin var ya orada beklediğini görmesin var ya.
Ya bağırmasana, adımı söylemesen herkes öğrenecek. Benim adım Ayşe değil ayrıca.
Bilmiyorum artık adın neyse. Aa, aa geliyor geliyor. Wilson amca.
Aa, sen mi geldin gene ya?
Wilson amca. Evet. Wilson amca sen, senin tipine ne oldu ya? Senin tipin kaymış, gel gel.
Sakallarım yakışmış mı?
Gel. Gel bir fotoğrafını çekeyim. Oo çok yakışıklı adam olmuşsun ha. Şş, kanka. Ayıp ediyorum vallahi var ya. Oo.
Dur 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 dur, koşturma beni, koşturma!
Sen bayağı da hızlı koşuyorsun ha. Sen bildiğin koşucu olmuşsun Wilson dayı.
Orada dur, sakın kıpırdama.
Aa dondurmacı gibi oldun ha. Dükkan. Gel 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 yak gel gel. Yakalayamaz ki.
Ya sen benim başımın belası, koşturma beni.
Bakın arkadaşlar şimdi nasıl koşturacağım. Abi tipe bak ya. Kaba sakal olmuş bu, kaba sakal.
Dur terletme beni şimdi, bir bayan arkadaşım gelecek, terletme beni.
Bayan arkadaşın mı? Aa arkadaşlar ilk defa Wilson amcadan böyle bir şey duyuyorum. Ulan Wilson amcanın bayan arkadaşı olabilir mi yahu?
O yüzden beni rahat bırak ha.
Lan zaten çoktan terledim bile. Wilson amcam var ya iğrenç kokuyorsundur ha. Koşturup koşturup duruyorsun. Beni kovalayıp durma.
Sakallarım güzel olmuş, sakallarım.
Sakalların güzel mi olmuş? Bakayım.
Tuttum.
Oo bayağı da güzel olmuş sakalların ha.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir... Burada cam falan yok ya abi. Cam kıracak bir durum da yok. Şimdi şu... Nasıl yapabiliriz abi? Eve mutlaka girmemiz lazım. Wilson amca arkadaşlar şu anda var ya dört tane çocuk kayıp ya. Hepsini bulmamız lazım. Wilson amca bu çocuklardan istediği bir şey var. Dur Wilson amca al seni kafana.
Oo, güzel sakalımı batıracaksın ya.
Al bunu da kafa. Allah'ım yarabbim yakaladı ya. Wilson amca var ayıp ediyorsun ha. Dur şimdi onunla bir konuşayım bir. Adam gibi karşıma alıp konuşayım. Wilson amca gel. Seni karşıma alacağım ve konuşacağım. Deyince kaçtı tabii. Öyle deyince kaçtı. Arkadaşlar. Geliyor mu lan yoksa? Aha. Aha üç kişi burada. Çocuklar ne yapıyorsunuz? E bunlar konuş. Aha bunlar donmuş. Wilson amca bunları dondurmuş gerçekten. Şşş, alo. Arap çocuk. Aha buraya abi levye bulmam lazım. Arkadaşlar bunları kurtarmam lazım. Onları dondurmuş. Abi ne yapmış da dondurmuş. Ne yapmış? O ya bu Ice Cream Road yapıyor bu işleri ya. O çoluk çocuğu dondurup Allah karga kıyafeti. Arkadaşlar Wilson amca bazen var ya böyle bu kıyafetle ortalığa çıkıyor. Karga şeklinde ortalığa çıkıyor biliyorsunuz değil mi? O yüzden kıyafet de buradaymış ha. Sonunda onu gördük. Vay abi çok değişik bir macera oluyor ya. Gerçekten var ya benim de çok hoşuma gitti. Ben böyle değişiklikleri seviyorum arkadaşlar. Siz de seviyorsanız evet videomuzu sonuna kadar izlemeye devam edin. Bu ateşin içerisinde bir şey var mı?
İmdat! Neredesin çocuk?
Aha. Aha çatıdan ses geldi. Arkadaşlar üst katta. Aa bir saniye, yok yok ses şeyden geliyor, minibüsten geliyor. Lan ne bağırıyorsun ya işte ben sana giderken tembihlemedim ya. Arabanın içinde uslu uslu otur işte ya.
Ay imdat! Sesler geliyor.
Ya ben arkadaşlar ben bunu nereden aldım, başıma bela aldım ya. Bu kızı ben niye yanıma aldım şimdi ya. Ama onu, aha onun da gözünü o hale Wilson amca getirmiş. O yüzden onun intikamını da alacağız. Burayı açmam lazım abi. Burası nasıl açılacak peki? Evet buralarda switch bir şeyler olması lazım abi. Onu açmanın bir yolunu bulmam lazım. Aha bunlar trafikte böyle koyuyorlar ya yolun ortasına falan ayırdıkları zaman yolu. Oo. Ah, Wilson amca ne yapıyor? Aha bir yere gidiyor. Allah inşallah bizimkini görmez. Ayşe'yi gör. Aha kedi var orada bir tane. Kedi sevecek.
Hey pisicik, gördün mü sen? Ee, benim sevgilim gelecekti. Aşkın gözü kördür.
Aha bizim Ayşe'yi görecek. Ayşe bizi aşkın gözü kördür diyor ama. Yoksa bizim Ayşe'ye mi aşık lan bu? Wilson amca Ayşe'ye mi aşık arkadaşlar? O kadar da değil canım sen de. Bu arada kediyle konuştuğu sahneyi de unutmadım ha. Bildiğin kediyle konuştuğu. Allah.
Hop.
Abi res. Lan ne ara geldi o? Vallahi var ya en ufak bir ses duymadım. Evet asıl girmemiz gereken yer şu çatı katı arkadaşlar. Evet orada da bir kişi var. Bir de içeride demir parmaklıklar arasında üç kişi toplam dört kişi kaçırdı arkadaşlar. Neden kaçırdı hiç bilmiyorum. Ama bunun hesabını soracağız Wilson amca. Görevimiz gerçekten zor arkadaşlar ya. Çünkü hiç alışık olmadığımız bir ortamdayız. Wilson amcanın tipi her şey değişmiş. Çok daha hızlı, güçlü ve acayip akıllı ha. Oha!
He?
Kameralar çok gelişmiş. Bunları kırmam lazım.
Oo, bir, iki, üç, beş tane kameram kırıldı. Duydum duydum.
Arkadaşlar şu an Wilson amca çok uzak bir yerde olduğu için şu an yetişemiyor bana. Evet bütün kameralar oh be hepsinden kurtuldum. Çok güzel harika. Evet şimdi şunları yatsam abi. Arka tarafta ne var abi burada? Lan burada duş mu var? Wilson amca burada duş mu alıyor? Burası ne abi? Bir sürü... Abi burası bildiğin hurda yığını ya.
Burada nasıl yaşanır ya? Wilson amca var ya birileriyle kesin işbirliği yapıyor var ya. Acaba lan zenginlerin çocuğunu lan oğlum oha, oha ya filmlerde olur ya. Zenginleri falan kaçırıp onlardan para falan mı istiyorsun Wilson amca? Şşt, delikanlı sığmaz lan bu. Aa, ortadan kayboldu. Wilson amca ortadan kayboldu. Aa buradaymış.
Ne sığmaz ne sığmaz?
Az seni pislik Wilson amca. Sen sen beni.
Sen, sen var ya sen, sen benim sevgilimi eve sığmaz mı diyorsun?
Lan sen sen niye milleti kaçırıyorsun yine? Niye akıllanmadın sen Wilson amca?
Ama benim çocuğum.
Oha nasıl senin çocuğun ya? Senin o kadar çocuğun mu var ya? Arkadaşlar.
Sen de gel benim çocuğum ol.
Oha herkesi kendi çocuğu zannediyor. Vah zavallım. Al sana o zaman Wilson amca. Oo güzel de düşüyorsun. Üzerinde niye anahtar yok senin ya?
Yandaki kız kimdi senin? Gördüm seni camdan gördüm.
Ya sana ne ya? Biz göreve geldik buraya. Görevimiz o çocukları kurtarmak. Bana bak Wilson amca. Bir an önce teslim ol yoksa halin harap söyleyeyim sana.
Dur dolanıp geliyorum şimdi sana laf anlatamam, çocuk çocuk yok burada. He?
Lan gözümle görmesem var ya beni kandıracak arkadaşlar. Gördük değil mi? üç kişi gördük. Bir de çatı katında var dört. Evet onların hepsini kurtaracağız şimdi. Ama nerede? Önce orayı kartlı sistemi kartı bulmamız lazım abi. Evet nasıl yapacağız bu işi? Evet burası arka taraf. Abi bunların arkasında kesin saklanan bir şey var ama ne var bilmiyorum hiç. Bunlar tablo gibi düşmüyorlar ki. Buranın arkası. Aha! Orada bir çakı gibi bir şey var. O ne ya? O kesin bir yerleri açıyor. İyi de nasıl alacağız abi? Mıknatıs orada. Anahtarlar nerede anahtarlar? Abi ateşin içinde olabilir mi? Hayda. Yok. Şimdi abi burayı bir şekilde açmam lazım abi. Nasıl açılıyor ki acaba burası? Kırsak mı döksek mi nedir anlamadım ki. E şimdi bakalım burada. Aha. Ne oldu lan, bir şey bastım var ya fırladı. İslamcı şu an var ya ne, ne yapıyor? Lan düşmeyeyim düşmeyeyim. Şu yanlardan girilecek bir yer yok mu ya? Abi şuradan bir yerden girebilemez, girebilemez miyiz ya? Girebilmek ne demek ya? Türkçemi unuttum ya. Aha olamaz aşağı düştüm ya. Evet. Ayşe beni izliyor musun? Bak şş, bana bak Ayşe.
Ayşe kim ya?
Ya senin adını Ayşe koydum ben, tamam mı?
Allah Allah, anlatamıyorum herhalde, ben Ayşe değilim ya.
Bak ben sana, ben sana ne diyorsam odur ya. Şimdi bak Wilson amca var ya çok tehlikeli bir adamdır.
Aşkımdan kör oldum zaten.
Kimin aşkından ya? Ne diyorsun sen? Kimin aşkından?
Sana ne?
Oha. Ulan deminden böyle bir tahminde bulunduk. Lan sakın öyle bir ihtimal olma. Lan Wilson amcaya mı aşık oldun lan sen? Ayşe. Oha kamera takmış yine. Senin gözünü hale getiren Wilson amca değil mi?
Aa!
Aşkın gözü kördür, al sana Wilson amca.
Ne yapıyorsun bana, ne yaptın ne yaptın?
Ya bildiğin şeyler işte ya kamera.
Mektup mu getirdin?
He kamera attım kafana. Mektup zannediyorsun ya. Evet. Şurada bir ş- abi buradan bir olay olması lazım. Şu demir parmaklıkları açmam lazım abi. Nasıl yapacağız peki bu işi? Şu, şu bir şey atsak şuraya. Bilmiyorum ki abi nasıl yapacağız? Şu alttan kaldırsak. Şunu atsak şuraya. Nereye atacağız abi?
Bakalım nereye neye atabiliriz. Çocuklar hiç merak etmeyin, sizi donmuş halinizden kurtaracağım. Aha şu ateşi mi söndürsek? He? Şu ateşi söndürsek belki yok. Bir yerler bir şeyler olur. Hani olur yani, yani şey olabilir ya, her şey olabilir. Karga kıyafetine uyuz oldum ha, alamıyorum da. Aha. Ulan o karga kıyafetini giyeyim de Wilson amcayı mı korkutayım, ne yapayım acaba? Şş, siz hiç merak etmeyin, sizi var ya kurtaracağım, hiç merak etmeyin. Ağlamayın, sızlamayın, halledeceğiz bu işi. Anam burası açılmış ya. Oha ateşi söndürdük, burası mı açıldı? Çok ilginç değil mi? Daha önce hiç böyle bir şey başımıza gelmedi ya. Hiç beklemedim bir anda açıldı burası. İyi de burada bir şey yok ki. E, dolap var burada, içine saklanılıyor. He. Aha. Şuradan nereye geçiliyor peki? Aha. Buradan burası ne olmuş burası? Abi bize levye lazım. Ha anladım, merdiven yukarı çıkıyor, gördünüz mü? Evet levye bulacağız önce. Arkadaşlar sonra burayı açacağız. Sonra merdivenden çatıya çıkacağız ve çatıdaki çocuğu da kurtaracağız ve diğer üçünü de kurtaracağız. Evet arkadaşlar bu iş gerçekten hiç de kolay olmayacak çünkü evet, çok değişik bir, alışık olmadığımız bir ortamdayız şu anda. Şimdi lan yine yine kamerayı koymuş ya. Gel lan. Oha hem de iki tane koymuş. Al lan. Evet şunu alayım şöyle. Şş, bana bak. Aha geliyor geliyor.
Ha, yakalarım seni bak yakalarım.
Al sana be. Of.
Ha, kulaklarından tavana atarım. Ha.
Ulan kafasına vuruyorum kamerayı, yere düşüyor. Hala konuşuyor ya. Şş, dur dur lan.
Konuşacağım tabii, niye susayım?
Ayşe sesini çıkarma bak, seni görmedi galiba.
Ne?
Ha, sus.
Ha? Kim görmedi kim?
Allah'tan görmedi ha.
Kendinde nereye kaybolduysan anlayamadım, birden kayboldun ya.
Ayşe senin yüzünden görev başarısız olacak, sussana.
Ya ben Ayşe değilim, sen ne anlamıyorsun ya?
Ne sen o zaman? Ne, ne senin adın?
Benim adım mı?
He yok değil mi? Bilmiyorsun sen de.
Yok ben biliyorum.
Ne söyle?
Görmüyor musun? Kızıl kafa.
Kızıl kafa diye isim mi olur ya? Sen kızıl maske o ne ya? İnsan, insan gibi ismi olur ya. O ne demek? Kızıl kafa o ne ya?
Kızıl kafa işte.
Hayır ben sana bundan sonra Ayşe diyorum. Bundan sonra senin adın Ayşe.
Sen beni kandırdın buraya. Senin aşkına götüreceğim dedin.
Yahu hayır hayır. Bak benim.
Nereden geliyor bu sesler ya?
Arkadaşlar şu an Wilson amca var ya. Anam bizi görmezden geliyor. Anam bizi hiç iplemiyor bile.
Oo, kadın parfümü koktu.
Oha Ayşe parfüm kokunu duydu kız.
Ay ne güzel, ilk defa birisi benim parfüm kokumu duydu.
Vallahi ben de duydum da söylemedim yani yani. Yani ben de duydum yani, ne olmuş?
Ay yaşasın.
Bu arada gö- daha görev başaramadık ya. Arkadaşlar evet bu, bu görev gerçekten çok eğlenceli olacak biliyor musunuz? Evet çok enteresan şeyler olacak. Şimdi bakalım burada elma elma hem de altın elma. Anam geliyor Wilson amca.
Hop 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 hop.
Evet arkadaşlar maceramızın kalan kısmına bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Evet Ayşe evet vedalaşıyoruz. Hoşçakalın.